Soyadım Şenel, numaram iki yüz on yüz on bir sıfır sıfır. E, yapay zeka projemi anlatacağım. Hemen başlayayım. E, öncelikle bu raporum, raporumda optimizasyon yöntemiyle alakalı e, bir açıklama yaptım burada. Optuna kütüphanesini kullanarak e, bazı denemelerde bulundum. E, hiperparametreleri belirlemek için. Hiperparametrelerde hidden size ve test kayıp de, e, pardon learning rate olarak on tane denemede bulundum ve en optimum e, kayıp değerini seçtim. Bu şekilde parametreleri belirleyip sonrasında modeli bir daha eğittim. Burada gördüğünüz gibi bazı e, parametre kombinasyonlarında çok büyük kayıp değerleri çıkıyor. Bu yüzden e, denemeyle bulmak istedim. E, sonrasında ilk başta ilk problem için e, ben Multilayer Perceptron kullandım. Yani M L P kullandım yapay sinir ağı modeli olarak. Aslında tüm problemlerde aynısını kullandım. E, aktivasyon fonksiyonumuz da ReLU. E, ilk başta buradaki bulgularımdan bahsedeyim. Burada e, Öklit mesafesini buluyorduk. Burada gördüğünüz gibi tam, yarım ve çeyrek eğitim kümesiyle elde ettiğim sonuçlar var. E, şöyle gösterebilirsem. E, gerçek uzaklığı her, her biri bunların bir tane e, test datası. Gerçek uzaklık on iken mesela beşe yakın bir değer tahmin etmiş. E, tam eğitim kümesiyle böyle örnekleyebilirim buradaki noktaların ne anlama geldiğini. Tamken loss kırk bir çıkmış ve çeyreğe kadar elli bir çıkmış. Çeyrek olunca elli bir çıkmış. E, ve bu da bize e, aslında çeyrekte biraz underfit durumunun oluştuğunu gösteriyor. Modelin e, train datasına özelleşemediğini gösteriyor ve genel bir denklem yarattığını gösteriyor. Burada gördüğünüz gibi genelde aynı değerleri tahmin etmiş ve bu yüzden loss kayıp değerimiz çok fazla. E, burada da yaptığı hataları görüyoruz. Birkaç tane örnek e, vermek istedim bu P N G e, dosyasında birkaç tane e, örneği bu şekilde görüntüledim. Yanlış ve doğru olanları. E, burada hata değerlerini görüyoruz. E, aslında uzak olanlarda çok daha kötü bir performans sergilemiş. Uzak olan örneklerde, noktaların uzak olduğu örneklerde. Kısa olanlarda ise performansı daha iyi. Evet, ikinci probleme geçeyim. En kısa Öklit mesafesini buluyorduk burada. Burada gördüğünüz gibi zaten hepsi çok kısa bir yere toplanmışlar. Ee, burada çeyrek eğitim kümesine kadar giden süreçte çok fazla bir değişme yok aslında loss değerlerinde. Ee, hatta belki arada bir değerde, arada bir eğitim kümesi boyutunda çok daha iyi bir performans çıkabilir modelden. Modelin yanlışlarına gelecek olursak, e, gene burada e, uzak mesafeler olan e, örneklerde kötü performans sergilemiş. E, üçüncü en uzak Öklit mesafesi. E, burada da gördüğünüz gibi scatter plotları koydum. E, ve e, aslında beklendiği üzere e, eğitim kümesi boyutu küçüldükçe kayıp değerimiz arttı. E, Bunun dışında yanlışlar ve doğrularına gelecek olursak, e, burada aslında çok açık bir görünürde bir şey yok gibi görünüyor ancak model e, üst üste binen noktaların olduğu örneklerde, özellikle şu ve ilk örnek ve üçüncü örnek, e, en yanlış bir ve en yanlış üç diye geçiyor. Bunlar da aslında kötü performans sergilemesinin nedeni bu olabilir. Bunun dışında köşelerde kalan, iyice köşelerde kalan noktalarda kötü performans sergilemiş. Bu şekilde yorumlayabiliriz. E, nokta sayısını tahmin ettiğimiz problemde ise e, loss değerimiz gördüğünüz gibi artıyor çeyrek eğitim kümesine gidene kadar. Ve e, aslında çeyrek eğitim kümesinde gördüğümüz gibi daha az tahmin ediyor gerçek değerinden genel olarak. Bu yüzden underfit oluştuğunu burada gözlemleyebiliyoruz. Yani eğitim yetersiz kalıyor. Bunun dışında e, buradaki örneklerimizde ise genelde loss değeri düşük olduğu için iyi performans sergiliyor. Bu arada bu örnekleri tam eğitim kümesinden aldım. E, burada genelde iyi performans sergiliyor. Sıkıntı çıkanlar ise aslında daha zor örnekler, iç içe geçmiş noktaların ve köşelerde birikmiş noktaların fazla olduğu örnekler. E, ciddi bir hatası yok ama da gördüğümüz üzere. Kare sayısı örneğimizde de e, genel loss değerimiz aslında çok fazla değişmiyor. Ama gene de en iyi değeri tam eğitim kümesiyle alıyoruz. Ee, yanlışlar ve doğrularına gelecek olursak burada iç içe olarak bildiği birkaç tane çok iyi örnek var. Hataların hatasının sıfır olduğu. Ancak gördüğünüz gibi dokuz karenin olduğu gerçekte bir örneğe dört nokta yedi demiş. Bunun özelliği e, aslında karelerin o kadar büyük olmayışı ve daha çok ortada olması. E, yani iç içe geçme durumu farklı olduğu için bu tip yanlışlar yapıyor olabilir. E, eğitim setinin aslında gördüğümüz üzere büyüklüğünden ziyade kalitesi e, çok daha önemli bu örnekte. E, bizim eğitim setimiz rastgele çıktığı için, rastgele oluşturduğum için e, bu tip e, hataları gözlemleyebiliyoruz. Evet, anlatmak istediklerim bu kadar. Teşekkür ederim.